Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Boğaziçi Koleji'nden matematik öğretmeni Vedat Dağ. Bugün sizlerle grafik türlerini inceleyeceğiz. İlk olarak inceleyeceğimiz grafik türü çizgi grafiği sevgili arkadaşlar. Çizgi grafiği dediğimiz şeyde özellikle şuna dikkat ediyorsunuz. Eğer ki sorunun içerisinde azalma artma görüyorsan veya bir değişim arıyorsan bu nedir arkadaşlar? Çizgi grafiğidir. Şimdi çizgi grafiğin tanımına baktığımızda bir olayın zaman içerisindeki değişimini göstermek için çizgi grafiğinden yararlanılır demiş. Peki hava sıcaklığının zaman içindeki değişimini gösterirken veya bir çocuğun boyunun zaman içindeki değişimini gösterirken, altının fiyatının zaman içerisindeki değişimini gösterirken biz ne kullanıyoruz arkadaşlar? Çizgi grafiği kullanıyoruz. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Mesela burada bize bir çizgi grafiği örneği vermiş. Bu çizgi grafiğini yorumlayalım. Konya ilinin sıcaklıklarıymış işte günlere göre. Baktığımız zaman arkadaşlar pazartesi günü Konya ilinin sıcaklığı <clears throat> özür dilerim 15 dereceymiş. Salı günü 5 derece azalarak kaç dereceye düşmüş? 10 dereceye düşmüş. Daha sonrasında 15 derece artarak çarşamba günü 25 derece olmuş. Perşembe günü sabit kalmış ve cuma günü kaç derece olmuş arkadaşlar? 5 derece olmuş. Peki bu grafikle ilgili bize ne sorulabilir mesela? Diyebilir ki işte en düşük sıcaklık hangi gün yaşanmıştır veya en sıcak günler hangi günlerdir? Veya işte cuma gününün çarşamba gününden farkı kaç derece soğuktur, farkı kaçtır şeklinde sorular sorabilir bize. Bir sonraki slaytımıza geçiyoruz. <clears throat> Bir boşluk doldurma var. Demiş ki zamana göre kalan yakıt miktarı. Hemen bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar baktığım zaman şöyle farklı bir kalem rengi seçeyim ki rahatlıkla görebilin. Siyah seçelim. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Aracın deposunda başlangıçta kaç litre yakıt vardır? İlk baktığım zaman yani sıfırıncı zamanda başlangıçta kaça denk gelmiş arkadaşlar? 70'e denk gelmiş. O halde 70 litre yakıt vardır. Araç ilk 1 saatte ne kadar yakıt harcamış diye soruyor. İlk 1 saate baktığımız zaman 70'ten 50'ye düşmüş değil mi arkadaşlar? O halde ne olması gerekiyor? 20 litrelik bir azalma gerekiyor. Araçtaki yakıt 2 ve nokta nokta saatler arasında değişmemiştir. Yani sabit kaldığı yeri soruyor aslında bana. Sabit kaldığı yere baktığım zaman burası olduğu için ikinci ve üçüncü saatler arasında olmuş olacak. Araçtaki yakıt birinci ve ikinci saatler arasında nokta nokta azalmıştır. Şimdi birinci saatte kaç arkadaşlar? 50. İkinci saatte kaç arkadaşım? 40. O halde ne kadar azalmıştır? 10 azalmıştır diyebilirim. Araç 5 saatte kaç litre yakıt harcamıştır? Toplam yakıt miktarını yani toplam harcanmayı soruyor bana.
70 iken kaça düşmüş? 10'a düşmüş. O halde aradaki farkım kaç arkadaşlar? 60 olmuş oluyor. Bir sonrakine geçelim. <clears throat> Bir soru var burada karşımızda. Ali ve Cemre'nin kütlesiyle alakalı sorular soruyor bana. İlk olarak sorumuza bakalım. 3. ayın sonundaki Ali ve Cemre'nin kütleleri farkı kaç kilogramdır diye sormuş. Şurada grafiğimizi çekelim şöyle. Mavisi Ali, yeşili Cemre. Peki arkadaşlar bakalım. Şimdi 3. aydaki farkı soruyordu bana. 3. aya baktığım zaman 95 ve 80 aradaki fark 95 eksi 80'den kaç olacak arkadaşlar? 15 gelmiş olacak. Cemre hangi aylarda kilo almıştır diye soruyor. Kilo aldığı kısım neresi Cemre'nin? Yani yeşil olanın bu aralık değil mi? O halde 3 ile 6 arasında, yani 3. ay ile 6. ay arasında kilo almıştır diyebilirim. Ali hangi aylar arasında 5 kilo almıştır? Bakıyorum Ali'nin grafiğine, yani mavi grafiğe baktığım zaman şurada bir alış var. Yani kilo alışı var. Bu neresi peki? 9 ile 12. aylar arası değil midir arkadaşlar? 9, 12. ay arası olmuş olacak. Peki Cemre 12 ayda toplam kaç kilo vermiştir? Cemre yeşil olandı. 90 iken kaç kilo olmuş arkadaşlar? 75 kilo olmuş. 90'dan 75'e arkadaşım kaç kiloluk bir azalma var? Hemen bakalım. 90 eksi 75'ten 15 kilo gibi bir kilo vermiş Cemre arkadaşımız. Peki bir sonraki slaytımıza geçelim. <clears throat> Şimdi bir sütun grafiğinden bahsetmemiz gerekiyor. Sütun grafiği dediğimiz şey arkadaşlar, hatta önce ben diğer slaytı açmak istiyorum. Daha sonrasında bu slayta tekrar dönelim. Sütun grafiğinin kullanıldığı durumlar. Bakıyoruz arkadaşlar, burada bir kelime var. Bu kelimeye dikkat etmemiz lazım. Sınıflara göre sınavdan alınan notların karşılaştırılması. Karşılaştırılması. Bak arkadaşım. O zaman ben sütun grafiğine direkt şunu söyleyebilirim. Eğer ki karşılaştırma yapmak istiyorsam neyi kullanmalıyım? Sütun grafiğini kullanmalıyım. Bakalım örneklerimize. Sınavlara göre sınavdan alınan notların karşılaştırılması, bir şirketin ihracat, ithalat sayılarının karşılaştırılması, bölgelere göre tercih edilen araba markalarının karşılaştırılması, bir markette mevsimlere göre satılan ürünlerin karşılaştırılması demiş bana. Hemen bir önceki slaytıma tekrar dönüyorum.
Bakıyoruz, bir sütun grafiği verilmiş. Esra, İrem ve Ayça'nın işte matematik, İngilizce ve Türkçe derslerinde aldıkları notları sormuş veya söylemiş bana. Şimdi arkadaşlar burada mesela bana soru olarak şu gelebilir. Şunu sorabilir. Der ki mesela işte Türkçe dersinin bu üç arkadaşın aldığı not ortalaması kaçtır? Veya İngilizce dersinin aldıkları not ortalaması kaçtır? Not ortalamaları sorabilir. Veya işte Türkçe dersinde en yüksek kim almıştır diye sorabilir. Kim arkadaşlar? Ayça mesela. Veya İngilizce dersinde hangi iki arkadaşın notları eşit diye sorabilir. Kimdir mesela? Esra ile Ayça diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde grafik üzerinde yorumlar yapabiliyoruz. Bir sonraki slaytımıza geçiyoruz. Burayı atlayalım. Demiş ki şubelere göre ürünlerin satış adetleri. C şubesinde en fazla hangi ürün satılmıştır diye soruyor. Hemen yorumlarımızı yapalım şimdi. C şubesine baktığım zaman arkadaşım en çok satılan ürün hangisi? Bu turuncu olan. Kim peki bu? Cezve. Hemen cezve diye yazalım. B şubesinde satılan cezve sayısı C şubesinde satılan cezve sayısının yüzde kaçı kadardır? Şimdi arkadaşım B şubesinde satılan cezve sayısı kaç? 10. Peki C şubesinde satılan cezve sayısı kaç? 20. Bana yüzde soruyorsa paydamı ne yapmam lazım arkadaşlar? Yüze genişletmem gerekiyor. Peki ben yüze genişlettiğim zaman ne gelecek paydam? 100 gelecek. Üst tarafta kaç gelmiş oluyor payımızda? 50 gelmiş oluyor. Peki ben buna ne diyorum arkadaşlar? %50 demiş oluyorum. Yani yüzde kaçıdır diye sorduğunda %50'sidir diyebiliriz burada. Üçüncü soruma bakıyorum. A, B ve C şubelerinde toplam kaç adet ütü satılmıştır? Şimdi A şubesinde satılan ütüye bakıyorum. Ütü açık sarı olan 10 burada. 5 burada arkadaşlar, 15. Bir 15 de burada arkadaşım. Kaç oldu? Toplamda 30 tane ütü satılmış sevgili arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim daire grafiğine. Sevgili arkadaşlar, daire grafiği dediğim şey aslında nedir biliyor musunuz? Oran. Oran varsa işin içinde ne olması lazım? Oran orantı kullanarak yapmam gerekiyor. Ben oran orantı kullanırken birbirinin katlarına veya işte kaç kat olduğuna veya ne bileyim işte kaça böldüğüme bakıyorum genelde. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim açıkçası. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ben sadece bir tanesini göstereceğim. Diğerlerini direkt yazacağım.
Bakalım şimdi. Toplam öğrenci sayısına baktığım zaman kaç arkadaşlar? 250, 200, 300, 150, 900 toplam öğrenci sayım değil mi? O halde ben şunu söyleyebilirim. 360 derecede kaç var arkadaşlar? 900 var. Kolay olsun diye direkt 7. sınıflara bakıyorum. 300'de kaçtır diye sorduğunda. Arkadaş burası 3'te 1 mi? O halde buranın da 3'te 1 olması gerekiyor. 3'te 1, 3'te 1 ise kaç olacak? 7. sınıfların derecesi 120 gelecek sevgili arkadaşlar. Peki şimdi 7. sınıflarda yani 300'e kaç geliyor? 120 denk geliyor. 150 yarısı değil mi? Yarısı. O zaman 120'nin yarısı yani 60 olmalı arkadaşlar. Buradan şu yorumu yapabilirsin. Her 50 öğrenciye 30 derece düşüyor arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. Her 50 öğrenciye 30 derece düşüyor. O halde her 50 dereceye 30 öğrenci düştüğüne göre 200'ün içinde kaç tane 50 var? 4 tane. 4 çarpı 30 ne gelir arkadaşım? Özür dilerim. Her 50 dereceye her 50 öğrenciye 20 derece düşüyor arkadaşlar. Her 50 dereceye 20 öğrenci düşüyorsa burası 80 derece gelecek. Burası da kaç derece olmuş olacak arkadaşlar? 100 derece olmuş olacak. Sağlamamızı yapalım. 100, 100, 180 daha 180 yaptı. 120 daha 60 daha topladığım zaman 360 dereceyi sağladı. O halde doğru yaptık arkadaşlar. Şimdi şu sağ tarafı ben silmek istiyorum. Biraz uzun sürecek silmem. Hemen şöyle silelim. Şimdi daire grafiğimizi oluşturalım. Hemen şu kısım bana yeterli. Şöyle bir grafik çizdiğimiz zaman. Şimdi 120 derece diyor. 120 dereceyi 3'te 1 olduğu için şöyle çizeyim. 120 derece olsun. Biraz dik oldu ama. Ondan sonra şunu çizdik. 100 derece bundan biraz daha ufak olacak. Yine şöyle 3'te 1'e yakın. Ondan sonra kaç çizelim? 120 çizdik. 100'ü çizdik. 80'i çizelim şuraya. 80 ve 60. Arkadaşlar burada aslında önemli olan ne biliyor musunuz? Açıları göstermesi. Sadece açıları gösterdiğin zaman bunların o kadar çizimi de önemli değil açıkçası. Ben şuraya direkt 120 yazıyorum. Şu kalemin rengini değiştirelim.
120 burası. Ondan sonra 100 şurası olsun. Ondan sonra 80 burası olsun. Ve 60 burası olsun. Biraz karışık oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz zor oluyor böyle yazması. Üstlerine yazalım kimin ne olduğunu. 120 kimdi arkadaşlar? 7. sınıf. Şöyle çıkaralım ok. 7 yazalım. 100 dediğimiz kimdi arkadaşlar? 5. sınıftı. 80 dediğimiz kimdi arkadaşlar? 6. sınıftı. Ve 60 dediğimizde 8. sınıf oluyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum sizlere.